Selamünaleyküm arkadaşlar. İşte kar yağıyor. Henüz çiseleme var bunda. Umarım biraz daha artar. Bu ara şu anda arkada jeneratör çalışıyor. Elemanlar da çalışıyor. Biraz daha etkili olsa yılın ilk karını yaşamış olacağız. Şöyle 5-10 santim bir kar yağsa tamam. İşte kar burada. Buraya bakalım. Yok burada. Gezmeye gitmiş herifler. Evet arkadaşlar, bugün soğuk bir havada bir tane marşlı çapa makinesimizi Van ilimiz Erciş ilçemizden Nasır Çetiner abimize, kardeşimize hayırlı olsun diyorum. Güle güle kullansınlar. İlk defa Doğu ilinden birine böyle bir çapa makinesi sattım. Hayırlısıyla kullansın. Kendisine bizi tercih ettiği için de çok teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. İşte ilk kar yağmış. 1 santim gibi ve havalar soğuk. Biraz da buzlar tutmuş. Evet, hava böyle. Çarşambaya gideceğiz. Babam arazileri bölüyor. Ben Recep bir de Hamit orada olacak. Ama şöyle güzel bir görüntü var. Bakın masmavi yerlerde beyaz tepeler. Çok güzel. Yalnız bugün kulak çınlaması sol kulakta rahatsız edecek şekilde halen çınlıyor. Oo diye. Bu da zaman zaman sürekli tekrarlıyor. Mesela dün akşam ani bir uyanış oldu. Bundan bildiğiniz ataklar gelmeye çalıştı. Ondan nefes egzersizi falan geçiştirdim. Bu toplam yarım saate kadar sürüyor ve anca uyuyabiliyorsunuz. Ama şu güzelliğe bakın, süper. Havada gördüğünüz gibi gölgede -5, yani -1, -3'e kadar çıkabilir belki biraz gidince.
Arkadaşlar, abilerim, yeğenim Hamit, ben babam tapu işlemlerini bitirdik. Şimdi banka vs o işlemleri hallediyorum. Bundan sonra kızım sınavını vardı bugün. Kızım sınavdan gelecek. Onu alıp köye döneceğiz. Hayırlısı inşallah.
Ulan bet sektör oluşur mu?
Evet arkadaşlar, bugün ertesi gün yine biraz daha kar var, az bir şey. Tepelerde tabii ki kar vardır. Bakalım hafta sonu neler yapabileceğiz. Birlikte göreceğiz. Öyle bakın, benim elemanlar oynamışlar arabayla bakın. Kar kayıyor mu diye. Belki de karı çok sevdiler karı da. Böyle bir deneme yapıyorlar. Özlemişlerdi. Bugün güzel yağıyor ama bakalım etkili olacak mı? Bence etkili olmaz. Öğleye doğru kar erimeye başlar. Şu anda hava 1 derece.
Evet arkadaşlar, bol güzel bir kar yağıyor gördüğünüz gibi. Allah'a şükür sonuçta sonunda beklediğimiz kara kavuştuk. Yoğun bir kar var, lapa lapa yağıyor. Şu anda Koldere'ye gidiyorum. Ehliyetler eski olduğu için ehliyet yenilemek için aile hekimine gideceğiz. Sağlık raporu alacağız. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Bu ara Aralık ayını geçtik, kışı ocağı da geçiyor. Şubat kaldı. Şubat'ta geçersek yani 3 tane çalışan var biliyorsunuz. Onlar da rahat geçirirsek artık Mart, Nisan artık işler artmaya başlayacak. Böylece rahatlayacağız. Bu süreçte benden alışveriş yapanları yani gerek web site olsun gerekse telefonla arayıp mesela kanalın açıklama kısmından numara yazıyorum zaten, oradan iş yerindeki elemanlara ulaşıyorlar, fiyat falan soruyorlar. Buradan da ben ürün gönderebiliyorum. Bu şekilde beni tercih edenlere teşekkür ediyorum. Bazı arkadaşlarımız ise sırf ben kazanayım diye benden ürün almak isteyenler var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir de Hakan Kurt abi gelmişti buraya. O aradı. Beslenme konusunda ekmeği kesmemi istedi. Ekmeği falan bir tavsiyelerde bulundu. Daha önce atakları başladığında geçen yıl yani bunları bırakmıştım. Ekmek, çay falan bırakmıştım. Sonra düzeldikten sonra yani yaz ayından sonra ne bileyim mesela Volvo'yu alırken diyelim, o zamanlardan sonra tekrar ağır ağır yemeye başlamıştım. Çünkü çalışanlar ekmeksiz yemek yemiyorlar. Ekmeksiz haliyle onlar yiyince ben de yiyorum. Şimdi tekrardan sağlık konusunda dikkatli olmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, raporu aldım. Şimdi doğruca eve gideceğiz. Burası ise Koldere Sağlık Ocağı. Bayağı sıkı park etmişler. Evet değerli arkadaşlar, daha önce Karnak şirketi kargo hatası yapmıştı. Yani iki kere işim düştü.
Biri doğru, biri benimle alakalı olmayan bir hata yapmışlar. Kargoyu alıp gelmiştim, buraya bıraktım. Şimdi kargo sahipleri geldi Samsun'dan. Hata Karnak'ındı. O hatayı düzeltmesi gerekiyordu. Bana ne dediler? Kargo oraya gitmiş. Onu getirip yerine bırakır mısın diyor. Nereye bırakacağım ya? Otoparka bırakmışlar orayı. Otoparkta verdiler zaten. Otoparka bırakacağım. Gideceği yer aldığınız yere bırakın diyorlar. Bir de bir kere daha aradılar. Sen getir aldığın yere bırak. Ben senin ödediğin parayı 450 lira kargo parasını geri ödeyeyim diyor. Bir kere boş gittim zaten o kargo için. Ondan sonra bir de oraya gideceğim ikinci defa. Zaten git gel 2 saat sürüyor. Toplamda 4 saat etmişsin. Ben de biraz ders alsınlar diye, hatalarını azaltsınlar diye bizzat kendilerine almasını istedim. Yani biz daha önce mesela ne yapmıştı? Biz kargo geldim dedik, geldi dedi. Gittik git gel 3 saat yol. Gittik oraya, kargo gelmemiş dediler. Yarın geliyor dediler. Bir daha köye gelip tekrar Samsun'a gittim. O zaman kargoyu aldım. Böyle mağdur ediyorlar işte. 3 işim düştü. İkisinde mağdur olduk. Şimdi kargo sahipleri geldi. İşte kargo sahipleri Samsun'dan. Orada da Kaya Ticaret'miş isimleri. Bizim de Kaya Ticaret. Biraz daha dikkatli olsaydılar sıkıntı olmaz değil mi? Hüseyin Kaya mıydı?
Kadir Kaya.
He, Kaya, Kadir Kaya. He, duydum. Şimdi o kargoda bizim burada da Kadir Kaya var. Kadir Kaya. Onun olma ihtimalini de düşündüm. Çünkü adresimi bildiği için adresi vermiş olabilir diye. Her şey olmuş, geçmiş olsun bu ara.
Teşekkürler.
Aslında sen kendini almayacaktın. O Karnak'a gidip getireceksiniz demen lazımdı.
Ya diyoruz ama adamlar acayip sıkıntı ya.
Uğraşmadın.
Çok uğraştırıyorlar.
Başkaları olsaydı bunların yakasına yapışırdı.
Evet.
Neyse inşallah oldu. Şimdi kargoları almaya geldiler. Bayağı uzun yol geldiler. Bir saat var mı bir saat?
Tanışmış olduk en azından. <laughs> Abi 1,5 saat falan. 1,5 saat var abi.
1,5 saat. Oo, işte.
Açalım abi.
Benim ismim değil diyorum burada yazıyor. Bak Kadir Kaya. Ben değilim diyorum bu.
Aynen abi.
Olur.
Samsun. Çarşambaya bırak diyorlar otoparka. Aldığın yere.
Sabah.
Aynen aynen. Vardı değil mi? Biz dedik kara herhalde kara denk geliriz dedik ama erimiş baksana.
Yolunuz düşerse yine beklerim.
İnşallah inşallah abim benim. Samsun'a yolunuz düşerse beklerim biz de. Hadi eyvallah.
Hayırlı yolculuklar.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Numarası var değil mi bunların? Ha, uğrarım sen de.
Abi görüşmek üzere.
Hayırlı yolculuklar. Evet arkadaşlar. Kargo sahibi Kadir Kaya kardeşimiz çok efendi çıktı, dürüst çıktı. Bir de nakliyede hata yapan kişi ise görüyorsunuz. Neyse, verdiğim kargo parasını verdim. Eğer karnak getirseydi, yani gelseydi, hatalarını düzeltmeye çalışsalardı o zaman yakıt masrafımı da alacaktım. Böyle dürüst adamlara para alamazsınız. Adam da mağdur olmuş, bu da mağdur olmuş, ben de mağdur olmuşum. O yüzden o sadece kargo parasını ödesin. Ben aslında bunun geleceğini bilseydim bizzat ürünleri götürebilirdim ama kendilerini arayıp geliyor dediler. Ben karnakı gelecek sandım. Meğer sahipleri gelmiş, hoş gelmişler. Çay içtik, biraz muhabbet ettik. Geldiklerinde dediler ki burası köy, burada iş olur muymuşlar değil mi lan? İş oluyor muymuş diyorlar burada. Şaşırdılar yani. Bakın etrafta hiçbir şey yok. Ormanlar, dağlar, tepeler. Gerçekten insanlar için garip geliyor. Peki bunun sırrı nedir? Dürüst olacaksın, işi sağlam yapacaksın. Dürüstlük geçiyor zaten. Dürüstlük daima kazandırır. Bu ilkeye inanacaksınız, yeterlidir. Şşt, ayıp ayıp. Tut. Değil mi oğlum? Değil mi? Neyse, inşallah bir fırsat bulduğumda kendilerini Samsun'da ziyaret ederim. Uçak gidiyor işte. Evet arkadaşlar, bugünün akşamına geldik. Su makinesi 2-3 gündür takmıyoruz. Soğuk hava olduğu için. Bakın ağızdan buhar çıkıyor. Epey soğuk şu aralar. 2 derece, yani gündüz sıcaklığı 2 derece olabilir. Köpeklerin mamaları veriliyor. Birazdan kapanır burası. Saat ise 18'e geliyor, yani 6'ya. Sabah 8.30'da açtırıyorum. Akşam ise 6'da çıkıyorlar. 6'da kapatıyoruz.
Önce ben gideyim. Onlar sonra geliyor. Tam altta geliyorlar. Ay ışığı da çıktı. Karşıda ay ışığını görüyorsunuz.